İşte yaz tatili geldi. Sonunda yaz kampında koşuşturmadan bir mola vermek mümkün olacak. Hayır, bu kesinlikle benim seçimim değil.
Oh no!
Ama bu daha ilginç görünüyor. Onu alacağım. Özellikle de şimdilik hiç kimse ona iddia etmiyor. Neden eşyalarımı kendim taşımalıyım? Hayır, bu korkunç bir şey. Bu şekilde belli ki uyumayacağım.
What?
Gerçi sanırım bir fikrim var. Daha doğrusu ticari bir teklif.
What? Could you please?
Herkesin karlı bir değiş tokuşu ne dersin? Tamam.
Cool!
Harika, o zaman yatağımı ben alacağım. Of, böyle uyumak kötü bir plandı. Ama bir fikrim var. Bir sipariş edelim.
Cool!
Biraz bekleyelim. İşte benim mutlu hayatım. İyi günler. Bu sizin için. Ama bunu kendime alıyorum. Zor ama iyi bir yatakta zorluk çekmeden uyuyamazsın. Tam gereken yeni yatağım için mükemmel düz tahtalar. Başlama zamanı. Sadece bir araç eksik.
Oh, come on.
Endişelenmeyin, iyiyim. Tahtalar ve yakında bu alete ihtiyacım olacak. Şantiyede acil bir durum var. İyi ki yaralanmadım. Zamanım yok, işe geçme zamanı. Gereksiz şeyler bir kenara bırakıp yaratmaya başlayacağız. Sadece birkaç dakika sonra harika duvarlara sahip olacağız. Her şey hazır. Sadece hepsini güzelce düzenlemek kaldı.
What?
Endişelenme Charlotte, şimdi göreceksin. Sadece birkaç tahta eklemeliyiz. Neredeyse bitti. Bu eski şeyi de üstüne koyacağız. Tamam, her şey hazır. Hmm, bu fikir gerçekten harika. Ben de onu kullanmak istiyorum.
What?
Ama birkaç tahtadan ilginç bir şey sipariş edelim. İşte siparişim. Merhaba beyler. Yardımınıza ihtiyacım var.
What?
Acele etme Samantha. Zamana ihtiyaçları var. Yakında her şey göreceksin. Dikkatli olun çocuklar. Rifi burada bırakabilirsiniz. Eh ve birkaç şey daha. Şimdi yatağım kesinlikle daha iyi olacak. İşlerini bilen profesyonellerin çalışmalarına bakmak her zaman bir zevktir. Ve en önemlisi hiçbir şeyi kendim yapmıyorum. Ve son kontrol. Hadi bakalım. Teşekkürler çocuklar. Bir dahaki seferde görüşürüz. Harika bir yatak ama sadece benim için. Şimdi kampta her şey harika olacak.
Bu adil değil. Birine her şey verilir ama birine kırık bir yatak.
Wait a minute.
Ama sanırım durumu biraz nasıl düzelteceğimi biliyorum.
What?
Sadece sessiz olun. Hazır. Aa, ama bu güzel battaniyeyi bırakamam şurada. Uyuyor. Bu yüzden zor olmayacak. Pekala. Şimdi işe koyulalım. Yatağı bu şekilde süsleyeceğiz. Ama bunun için kesinlikle bir şeye ihtiyacım var.
Hmm.
İnşaat zımbası tam gereken. Şimdi her şey hızlı ve temiz olacak. Pekala. Her şey hazır. Şimdi iç düzenlemeyi ele alalım. Burayı iyice bağlarız. Ve aynı şeyi diğer tarafla da tekrarlayacağız. Böyle takalım. Tamam. Kıskanıyor musun Charlotte?
Oh, come on.
İşte hamam geldi. İşte bu. Şimdi dinlenmeye başlayabilirim. Neyse, kesinlikle bir şeylere ihtiyacım var. Ne yapsam acaba? Sanırım bir fikrim var. Arayalım. Biraz bekleyelim. İşte benim güncellemem geliyor.
Hello!
Gelin her şeyi yerine koyun.
Cool!
Okay. Disko topunu yukarı çıkaracağız. Çünkü yakında ona ihtiyacımız olacak. Teşekkürler. Şimdi parti verebiliriz. Herkesi çağırıyorum. Merhaba kızlar. Eğlenmeye hazır mısınız? O zaman buyurun.
Hello!
Gereksiz gözlerden kendimizi kapatalım.
Cool!
Ve davet edilmeyenlerden de artık bilet yok. Sorma bile. Hadi kızlar başlıyoruz. Böyle bir yatakta kesinlikle harika olacak. Sadece üzüleceğimi düşünmüyorsun değil mi? Dahası zaten bir planım var. Bir süreliğine hamakımızı çıkaracağız ve birkaç arkadaş getireceğiz. Kendi partimiz olacak. Ve eminim ki çok daha havalı olacak. Başlıyoruz.
Okay!
Utanmayın çocuklar. Herkes için yeterli olacak.
Cool!
Eğer bu kadar basit olduğunu düşünüyorsan bu bir hata. Daha yüksek sesi açalım. Bakalım ne kadar dayanabilirsin. Hayır, böyle bir ses tehlikeli artık. Kurnaz Charlotte. Ama kazanamazsın. Yardıma ihtiyacım var ve yardım burada zaten.
Gürültü komşularım var. Hiç uyumama izin vermiyorlar. Burada kesinlikle sessiz yapamam. İşte bunlar. Endişelenmeyin bayanlar. Sorun çoktan çözüldüğünü varsayabilirsiniz. İyi akşamlar. Gürültü komşular için her zaman bir ceza vardır. İyi polisler için de her zaman iyi bir ödül vardır. Anlamanıza sevindim. Kızlar, sizi rahatsız etmeyeceğim. İyi akşamlar. Hey, nereye gidiyorsunuz? Hayır. Of Charlotte, bu daha bitmedi. Ve ben zaten ne yapacağımı biliyorum. Kendi partimizi düzenleyeceğiz. Bunun için çok şeye ihtiyacım yok. Sadece akıl ve biraz zaman. Sıradan bir disk alıp karelere kesiyoruz. Yakında Charlotte her anlamda şaşıracak. İşte planımın harika oyuncuları burada. Ayrıca Y küresine de ihtiyacımız olacak. Onu tamamen yapıştırıyoruz. Her yerini. Odamız en güzeli olacak. Harika, bu yukarı çıkıyor. Daha iyi aydınlatma için duvarlara birkaç disk yerleştirelim. Ve buraya ve buraya asacağız. Güzellik. Şimdi biraz müzik ekleyelim. Sesini açalım. Şimdi partimiz kesinlikle daha iyi olacak. Ne? Ama nereye gidiyorsunuz kızlar? Üzgünüm Charlotte ama ben daha iyisini yaptım. Afiyet olsun kızlar. Eğleneceğiz. Hainler. O zaman ben kendi başıma eğleneceğim. Charlotte telefonla eğlenirken kendimi meşgul edecek hiçbir şeyim yok. Yani küçük bir yenilik zamanı. Bizi burada neyin beklediğine bakalım. Güzellik yapalım. Bu ne böyle? Nereden başlasam? Hmm. Aynen. Önemli bir detaya ihtiyacım var. Charlotte kaybolduğunu fark etmeyecek bile ama buna gerçekten ihtiyacım var. Dikkat et. Bu kısım ona kalacak. Ama bunu ben alacağım.
Cool!
Süslemeye başlayalım. Ve böylece bir iki bir şey eksik. Tabii ya. Uzun olanla başlayacağım. Sıkıca bağlayalım.
Cool!
Şimdi Charlotte'un kablosu devreye giriyor.
What?
Ne oldu? Böyle bir güzelliği görmeyi beklemiyor muydun? Geriye kalan her şeyi asmak. Tamam, deniyoruz. Harika.
Wait a minute.
Hey, neyin peşindesin? Şimdi göreceksin. Yine merhaba. İşe başlayabiliriz.
What?
İş başına.
Stop!
Bu kadar yeter.
All right.
Şimdi ekipmanı bağlarız. Bu şuraya, bu da şuraya. Daha fazla ampul, biraz çelenk ve ışıklar hazır. Ve şimdi kontrol etme zamanı. Düğmeye basıyoruz. Ve iş bitti. İyi akşamlar kızlar.
All right.
Harika, teşekkürler.
Awesome!
Evet, şimdi rahatlayabilirim. Ah, olamaz. Ay, çok erken sevindim galiba. Hayır, sanırım yangın çıktı. Hayat beni böyle bir şey hazırlamamıştı. Ne yaptın sen Charlotte? Kesinlikle saklanmamız gerekiyor. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Ve mini yangın söndürücüm bana yardım edecek. Tüm gücümle bastırıyorum. Ateş sönüyor. Ah, sorunlar çözüldü. En azından benim yatağım bizde kaldı.
Awesome!
Yeni hikayeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve videoyu yorumlarda tartış. Sıkılma, bir sonraki videoda görüşürüz.